Bir dakika arkadaşlar. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Allah.
Ya hepinize merhaba.
Hepinize merhaba gençler. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz.
Hepinize merhaba dedin. Hepinize merhaba dedin. E Çınar ya.
Ben Çınar Ayaz. Bugün size rekorumu göstereceğim.
Ya tamam, ne hep böyle gençler diyorsun? Arkadaşlar Çınar çok saçma bir giriş yapmıyor mu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Neyse. Evet arkadaşlar, bugün size sektirme ve düz durdurma puanımı göstereceğim. Ve toplam puanımı çok şaşıracaksınız. Bir dakika, ben bir puanı göstermemek için ilk önce ben bir... Arkadaşlar, bunun toplamı acaba nedir? Toplam puanımı gösteriyorum.
Bakın hayır bekle. Göstermeden önce arkadaşlar şu sayılara bakın ne kadar yapmış. Şimdi puanını göster, aç elini.
Arkadaşlar bakın, bu binlerde mi acaba?
Yani bakın.
Acaba yedi ve
Çınar'ın puanı arkadaşlar. Bu kadar.
bin yedi yüz yetmiş arkadaşlar.
Bir de bunu ben söyleyebilir miyim? <laughs> Evin içini göster.
Arkadaşlar ve bu videoya benim yüz bin yedi yüz yetmiş sektirmem için ben bu videoya bin like istiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar Çınar o kadar uğraştı. Bence daha fazlasını hak ediyor yani.
Bence de yani bir beş bin like gelir herhalde.
Yani ne beş bin like, üstüne yüz tane daha koy.
Yani bence de yüz, yüz beş bin like.
Sen kaç yapmıştın? Puanın kaçtı?
Puanım bin yedi yüz yetmiş.
Bak bir nokta yedi yedi sıfır. Kaç?
bin yedi yüz yetmiş.
Arkadaşlar bin yedi yüz yetmiş like istiyoruz.
Evet, o puanım kadar gelmez. Bir dakika arkadaşlar. Gelme tam sen şu tarafa. Burada abim gelmesin. Heh, tamam. Sen gözükme.
Evet arkadaşlar.
Ya yapma. <laughs> Allah'ım. Yani arkadaşlar bakın. Yani şunun için ben like'ınızı isterim arkadaşlar. Bu nedir ya?
Arkadaşlar atmazsınız yeminle bir daha asla video çekmeyeceğiz.
Özellikle de ben çekmeyeceğim arkadaşlar.
O kadar uğraştık ya.
Yani
Bir de size gösteriyoruz. Acaba hangi arkadaşlar?
ve ar- <laughs> acaba ama neyse.
<laughs>
Ve arkadaşlar ben bunu birkaç dakikada yaptım.
Yani bir de hayır be, bir dakikada yaptın sen onu.
beş veya on. Yok cidden arkadaşlar bir, bir dakikaya çok yakın.
Evet. Ya üç dakika ya iki ya da bir. Ama üç dakikadan fazla olamaz arkadaşlar.
Yani arkadaşlar bence de arkadaşlar o kadar hızlı yaptım ki Burada telefon kapanacak.
Ve arkadaşlar hepsi üst üste.
Üst üste yaptım arkadaşlar hepsini. Top sektirme ve durdurma. Hep düz durdurma arkadaşlar.
Bekle.
Şu alttaki
Videoyu bitirme.
bakın şu bir, iki, üç, alttaki dört.
Görüntünü aç.
Bir dakika arkadaşlar. Galiba nasıl sektirdiğimi görmek istiyorlar. Nasıl mı sektirdiğimi gö- göstereceksin?
Hayır, aynen öyle. Ben şu an gözüküyor muyum?
Ha, bir dakika.
Arkadaşlar Çınar bununla böyle yaptı. Üst üste bu böyle durdu arkadaşlar. Ve
Bir dakika. Sen mi beni göster? Sen mi beni göster?
hayır bak bekle, ben bunu da göstereyim arkadaşlar. Ve Çınar bununla üst üste o kadar sayı yaptı bunlarla. Şunların üçüyle arkadaşlar.
E, ikisi. İkisi normalde Meltem.
Bunların ikisiyle yani bir, iki, üç işte öyle say. Bunların üçüyle yaptı arkadaşlar. Al ilk önce şişeni çevir. Ben seni göstereceğim.
Bir dakika. Bak.
Ben şimdi tutarım al.
Tamam.
Şişeyle başla.
Bakın. Ama ama belki üst üste yapamam.
Arkadaşlar.
Çünkü ilk kez bu kadar sayı gösterdim ve çok yoruldum. üç dakikaya rağmen. Çünkü çok zordu.
Dur ben aynı yaklaştırayım arkadaşlar.
O yüzden yap ya yapmayabilirim.
Gördüğü gibi Çınar'ın elinde şişe. Bekle bekle bekle.
Yap yani aslında yapmayabilirim değil de yapamayabilirim arkadaşlar.
Hı hı.
Bakın ilk denemem olmadı. İlk denemesi zaten yapamam arkadaşlar. Ama bir bakın. bir, iki, üç. Arkadaşlar şu anlık üç tane yaptım. Şimdi en baştan. Olmadı arkadaşlar. bir,
Hayır dört.
iki,
Dört.
üç.
Altı. Yedi sayılır.
Ay, aslında evet arkadaşlar bak böyle olup sonra böyle düşerse saymamazlık yapmayın arkadaşlar. Normalde bu böyle düz duruyor. Sadece bazı şişeler bu şişe gibi inatçılık ediyor.
Arkadaşlar bakar mısınız? Biz bunun içine bu arada ne koyduk?
Karışım yaptık.
Bekle arkadaşlar. Toprak koyduk, limon koyduk, tuz koyduk. Ne bir de ne koymuştuk? Su, musluk suyu. Bir tane bir tane daha koymuştuk.
Neyse neyse arkadaşlar.
Ha, sabun arkadaşlar, sabun.
Evet bakın sabun olduğu için üstüne bakın.
Köpüklü köpüklü. Evet arkadaşlar.
Neyse. Devam ediyoruz.
Tamam onu bırak şimdi, onu bırak.
Bir dakika.
Şimdi al bunlara geç.
Neyse.
on tane yaptık. Ay, Çınar, Çınar on tane yaptı şu an.
Tamam.
Bir tane yap.
Bakın bunu bence tek denemede yapabilirim belki. bir, iki, üç, dört, beş. Olmadı arkadaşlar.
beş.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı.
on altı.
Arkadaşlar ama babam, Meltem'in babası pardon, Meltem'in babası kızıyor biraz. O yüzden bu kadar yeter. Arkadaşlar bir de bakın şu anda çok güzel gözüktü. Altına bakın ve üstüne bakın.
Arkadaşlar altı üstü. Pudingler böyle ba- bazıları kahverengi bazıları böyle beyaz olur ya, iki tane karışımı. Onun gibi oldu.
Neyse bir dakika bir videoyu durdur Meltem, bir su içe, su içip geleceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar geri geldim ben. Meltem bekliyor. Heh. Meltem de geldi. Arkadaşlar Meltem gel.
Pardon arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Yarım gözüküyorsun yarım.
Heh. Arkadaşlar e, bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız ve gözünün, gözünüzün önünde yapacağım bunu. Yüzün, gözünüzün önünde elli veya yüz sektireceğim arkadaşlar. Görürsünüz. Pardon. elli ya da yüz. Allah Allah Allah. Arkadaşlar lütfen orayı kesin.
Niye ki? Hiçbir şey gözükmedi bile.
Yani aslında doğru. Bu videonun devamı gelir ve yüz yüze yapacağım arkadaşlar sizinle.
Arkadaşlar bir şey söyleyeyim mi? Biz yine beraber video çekiyoruz. <laughs>
Arkadaşlar bir de bizim Meltem'le çoğu şeyimiz aynı oluyor değil mi Meltem? <laughs> Allah. Arkadaşlar bir de bakın. Dişlerime bir bakar mısınız? Dört tane dişim çıktı. Bakın dört. Bakın.
Diline neredeyse şu dişlerin çıkacak. İki dişin çıktı. Çınar'ın da iki dişi çıktı. Neredeyse isler çıkacak arkadaşlar. Yani her şeyimiz hemen hemen aynı. <laughs>
Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı ama kıs.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet.
Hepinizi çok seviyoruz.
Her bye bye.
Bay bay.
Olmadı. <laughs>